Selamun aleyküm arkadaşlar. Gelin size bir sarılıp. <laughs> Size sarıldım. Bugün güzel bir video çekeceğim. Süs tavuğu cinsleri hakkında ve kümesimde bulunan bütün süs tavuklarını da sizlere göstereceğim. Burada gördüğünüz süs tavuklarımız ayrı ayrı, hepsi birbirinden güzel. Yatırımdan da bahsedeceğim. Burada rahat bir elli altmış bin liralık hem kafes maliyeti hem de e, hayvan maliyeti var mevcut. Yani onun adını da bahsedeyim, sonra demeyin ki abi. Cins tavuk kafeslerimizin tamam burada değil. Burada sadece altı tane kafesimiz var. Evet, süs tavuğu kafeslerimizden ayrıca da bir de böyle feriklerimizi büyüttüğümüz civciv ünitemiz var. Evet. Şimdi gelin sizlerle gezelim şuraları. Arkadaşlar burada gördüğünüz kafeslerimizin maliyeti elli bin lira falan. elli derken de şöyle elli. Bakın otuz bin liralık maliyet, kafes maliyetiniz olsa bir yirmi beş otuz bin liralık da burada hayvan dizerseniz, yani baksanız falan meşmeken. Hayırlısı olsun diyelim. Ve sağ baştan başlayalım. Bütün cinsleri göstereceğim. Cins tavukları, cins tavuklar başlığı altında çok fazla video bekleyen arkadaş var. Mesajlarınızı gördüm, okudum. Sağ olun, var olun. Cins tavuklarımı da sizlere göstermek istiyorum. Tavuk cinsleri konusunda da hafiften de burada kendi cins cinslerimden sizlere bahsedeceğim tabii ki. Çünkü hepinize bir fikir olsun istiyorum. En sağ tarafta bizim Biden ve ailesi var. Bunlar Splash Wyandotte ismiyle de bilinen bir Wyandotte ailesi. Arkadaşlar Wyandott'ların çok fazla çeşitleri var. Bir sürü çeşidi var. Beyazı var, blue'su var. Böyle G S G'si var. Say say bitiremezsin. En çok popüler olanlardan birisi de G S G Wyandott'lar ve bizim Silver Wyandott'lardan. Ama ben Splash Wyandotte besliyorum yıllardır. Kendileri çok tatlı hayvanlar, uysal hayvanlar, aynı zamanda çok ağır yapıları ve cüsseleri sebebiyle de sürü halkından biraz ayrı bakılmaları gerek. Çünkü birbirlerini yaralayabilirler. Şu Biden'ın cüssesini görüyorsanız anladınız. Biden'ın babası Trump geçmiş yıllarda ölmüştü. Ondan sonra da Biden Trump'ın yerini alarak bütün cariyelerine el koydu arkadaşlar. Şöyle buraya baktık. Kümesi burası rahat bir şekilde bakılabiliyor. Hayvanlarımız oldukça verimli. Kış aylarında çok yumurta salmazlar. Yumurta verimi o kadar fazla beklemeyin. Bu hayvanlar et ve yumurta için aslında başladı üretilmiş ama biraz daha ete daha çok yatkınlar gibi falan meşmeken. Birinci cinsimiz Splash Wyandotte ailemizde. İkinci cinsimiz ise Ayam Cemaniler. Ayam Cemani iki tane feriğimiz var burada. Gördüğünüz gibi. Bunlar Ayam Cemani tavukları arkadaşlar. Horozumuz da içeride. İçeri girmeyeceğim çünkü sadece bir tane horozumuz var. Diğer tavuklarımız maalesef hastalandı ve öldüler arkadaş. Ve hiçbirini de kurtaramadık maalesef. Bayağı bir sıkıntılar yaşadık. Onu göstermedim ama olsun. İkinci ırkımız Ayam Cemaniler. Feriklerimiz burada. Onları besleyeceğiz ilerleyen zamanlarda.
Hemen bu kafesimizde ise Blue ve Black, Black, Black Brahmalarımızdan var. Burası iki karışımlı Brahma kümesimiz. Bu Brahmalar dev Brahmalar, Abika Brahma kümesinden gelme Brahmalar. Çok teşekkür ediyorum bu arada Abika Brahma'ya da bu hediyeleri için. Bu hayvanlarımızın tamamı dev ırk arkadaşlar. Dünyanın da en popüler ırklarından birisi Brahma. Blue ve Black Brahmalar siyah ve mavi diyelim. Biz iki Brahma'yı çiftleştirdiğiniz zaman siyah yüzde elli siyah atıyor, yüzde elli mavi atıyor. Yani iki ırk bir arada bakabiliyorsunuz. Brahma düşünen arkadaşlar için söyledim. Benim çok tatlı cinslerimdir bunlar da. Önerir miyim? Arka bahçenizde bence en güzel ırklardan birisi Brahma. Hem gösterişiyle hem de gelen ziyaretçileri gerçekten büyüleyecek, büyüleyecek yapısın, yapıda olan hayvan ırklarından biri. Hemen bu taraftaki kafesimizde ise Lakenwalder'larımız var. Lakenwalder'lar muhteşem hayvanlar. Beşiktaş'ta olup da Lakenwalder almayan da ne bileyim ki cümlesini çok fazla video videomda kullanmışımdır. Yine kullanıyorum. Arkadaş alın. Lakenwalder çok tatlı hayvanlar. Yumurta verimleri çok iyi. beşinci ayda falan yumurtaya çıkıyorlar. Patır patır yumurta salıyorlar. Bağışıklık sistemleri çok güçlü. Siyahın ve beyazın da en güzel şekliyle yakıştığı hayvan tek ırk bu. <laughs> Hemen bu tarafta da bizim koca ayağın kümesindeyiz. Koca ayak bizim kötü adamın oğlu arkadaşlar. Eski kötü adamı kaybetmiştik. Bu hayvanlarımız anaç bu arada. Diğer Brahmalar anaç değildi. Buradaki hayvanlar anaç takımımız. Blue Brahma olarak biliniyor zaten bunlar. Blue'larımızda bir de koca ayağımız var. Burada kendisi bu sürünün, bu cariyelerin herifi arkadaşlar. Herif ne yapıyorsun la? <laughs> Canınızı gırtlarım. Brahmalar yumurta verimi orta derecede ve büyük yumurtalar salıyorlar. Ayrıca çok da gurkluğa da yatkınlar ha. Yazın mesela sürekli gurklarla uğraşıyoruz, uğraşıyorduk biz bunlarda. Gurk tavuğu arıyorsanız, büyük cüsseli güzel bir hayvan arıyorsanız, bakın tüy rengine uysal bir hayvan arıyorsanız, dokunup sevebileceğiniz, yanınızda gezdireceğiniz evcil bir hayvan arıyorsanız kesinlikle Brahmaları öneririz. Tabii. Bu da yeni bir serimiz olsun. Her serimizde cinslerimiz hakkında farklı farklı bilgiler vereceğim. Ve her serimizde cinsler hakkında, farklı cinsler hakkında da konuşmak istiyorum arkadaşlar. Getireceğimiz, götüreceğimiz, sizlere alacağımız falan meşmeken. Burada da bizim yerli malımız, yurdumuzun malı, Osmanlı saraylarından gelen Osmanlı sultanları var. Yerli ırklarımıza kesinlikle önem vermelisiniz. Kümesindeki bütün böyle süs tavukların hepsini bugün sizlere göstereceğim ama yerlilere ayrıca vurgu yapmak istiyorum. Yerli tavuk alın arkadaşlar. Yerli, kendi ülkemize ait hayvanlardan besleyin ki kümesinizde bu yerli ırklarımız kaybolmasın, başkaları tarafından çalınmasın, başkaları tarafından üretilmesin. Biz üretip biz gönderelim ve bizim diye de gurur duyalım. Sultanları gördünüz.
Altıncı cinsimiz olarak sultanları gösterdikten sonra civciv ünitemize uğramadan dümdüz devam ediyoruz. Diğer ırklarımızın ve cinslerimizin yanına. Hem bu arada arkadaşlar sürümüzde bulunan bütün cinslerin de artık bir gebetesini çıkartırsınız değil mi? Burada kekliklerimiz ve bıldırcınlarımız var. Bunları göstermiyorum. Tavuk cinsi değil. Tavşanları da göstermiyorum. Onları da göstermiyorum. Onlara ayrı bir video çekelim. Biz en iyisi mi şu tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Kümese doğru yaklaşırken içim içime sığmış, heyecanlanırım. Her gün heyecanlı yapıyorum. Niye? Çünkü hayvanlarla birlikte olduğum her dakika benim için çok değerli. İçeri girer girmez iki tane kılıyım ney var? Mavi horoz bizi karşılıyor. Arka tarafta Brahma kırması yakışıklı ismini verdiğim horozum yine keza bizleri karşılıyor ve aşırı uysal bir horozdur. Gel. Annem ben senin canın yerem severem yani bunu. Çok kaçmaz hele çok. Bak aslanım benim. Aslanım benim. Kıtlama. Sen nasıl kıtlasın beni ya? <laughs> Arkadaşlar biraz rahatsız oldu herhalde. Normalde sevirdim ama video çektiğim için beni rezil edecek ya beyefendi. Hafif bir parmağıma diş attı. Ama normalde hiç kaçmaz. Her sabah da kucağıma alır dolandırır ama. Yedinci ırkımıza geçtik. Burada da bizim <laughs> brakerlerimiz var. Pijamalı brakerler. Braker yumurtalarımız da stoğa girmek üzere kümesim nokta com adresini alabilirsiniz. Açıklama kısmında var. Bunlar beyaz, çok güzel zebra desenli hayvanlar. Pijama giymiş dolaşan hayvan ırkımız brakerler. Çok fazla braker soran arkadaş oluyor ya, az sabredin. Hayvanlarımızın üretimine başladık. Çok yakında daha seri bir üretimle sizlerle olacağız inşallah. Braker deyip geçmeyen arkadaşlar sürünüzde gerçekten çok güzel bir yer alırlar. Yumurta verimleri çok iyi. Kolay kolay gurk düşmez bunlar. Benim kümesimde görmedim en azından gurk düşen. Ayrıca da hayvanlar içerisinde çok uyum sağlamazlar. Onu da söyleyeyim. Kendi aralarında ekip olarak gezmeyi çok seviyorlar. En kötü yanları ise aşırı derecede <laughs> yabani olmaları. Biraz çok yabaniler. Yani çok fazla yaklaşmazlar. Tabi elinizle besledikten sonra her hayvan evcilleşir. Onu da söyleyeyim. Sürekli yanlarında durursanız bir brakel bile size çok yakın bir tavuk türüne haline gelir. Bu tarafta ise porselen ligorinlerimiz var. Porselen ligorinlerim yıllar evvel çok uğraştığım, kümesime getirmek için bayağı çaba sarf ettiğim bir hayvan ırkıdır. Vefası, vefasız adamı sevmem. Vefalı olmak lazım. Porselen ligorin de bana çok fazla yardımcı olan burada Mehmet abime çok teşekkür ediyorum. Rize'de Mehmet Akif Topçuoğlu, kendisi halen de hobi tavukçuluk olarak da biliniyor da Pazar, Rize Pazar'da iş yeri de var. Oraya uğrarsa Harikalar Diyarı'ndan bir selam söyleyebilirsiniz. Kendisi çok yardımcı oldu. O zaman ben yumurtasını bulamazken bana hayvanları bulup çağırdı ve gittim aldım. Kümesimde yıllardır porselen ligonu besliyorum. Vesilesi de Mehmet abimdir. Saygılar, sevgiler, canın yeren Mehmet abicim.
Abim benim, canım abim. <laughs> Burada cüce koşinlerimizden bir parça var. Bunlara maliyeci diyorum ben. Maliyecilerim benim, aslanlarım benim. Bu maliyeciler sürümüz içerisinde her yeri gezerek denetleme yapar. Aynı zamanda toparlak yapıları ve soğuğa karşı olan dirençlerinden ötürü de Erzurum gibi soğuk memleketlerde beslenmesi en kolay hayvanlardan biridir cüce koşinler. Hemen arka tarafa geçerken arkadaşlar hemen yan tarafta yine sultanlarımızı göreceksiniz. Bunlar daha yeni ferikler. Bunlar daha büyüyecek. Öbür anaçların yanına artık part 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 geçecekler. Cüce koşinlerin tavukları da burada arkadaşlar. Bunlar da cüce koşinlerimizin, toz toparlak hayvanlarımızın küçük hay tavukları. Bu hayvanlar üşümüyor çünkü aşırı tüylüler ve cüceler. Cüce olmalarına bakmayın, gurk, gurkluğa çok yatkınlar, çok iyi anneler. Ve bir o kadar tatlılar, aşırı da uysallar arkadaşlar. Demediğim bir şey de kalmadı herhalde. Hemen arka, arka tarafa doğru dönerek devam ediyoruz. Habeşlerimiz var burada. Pamuk şeker olarak bilinen benim kümesimde sıplaç habeşler. Başka kümeslerde de bunun blue'su da var, beyazı da var. Renk çeşitleri çok fazla teferruatlı hayvanlar. Aşırı şirinler. Arka bahçenizde ikinci olarak iki saattir geziyoruz ya. Belki üçüncü olarak olabilir bu. Brakerlerde iki olsun. Üçüncü olarak şöyle bir habeş hayvanında sürünüzde yer vermenizi isterim. Çünkü sürü içerisinde hayvanlar da çok çabuk alışıyorlar ha. Yani kavga mavga etmezler. Birbirlerine girmezler. Cüce koşinler de keza o şekildedir. Sürüye çok hızlı adapte olan hayvanlardan biridir bunlar. Burada da bizim oyuncaklar var. Gümüş zibrit dediğimiz hayvanlarımız. Gümüş zibritimizi hepiniz biliyorsunuzdur inşallah. Zibrit tarihte bir ilk beş yıllık bir emek sonucunda laboratuvar ürünü olmayan, tamamen çaprazlamalar sonucunda ortaya çıkan ve üretilen bir cinstir. Biliyor muydunuz? Bilmiyor muydunuz? Artık öğrendiniz. Haberiniz olsun. Bu hayvanlar da aşırı derecede dayanıklılar, sağlıklılar, yalnız çok yabaniler. Dışarı çıkartırsanız serçe gibi uçar giderler. <laughs> Burada yine bizim Miçova ailesi var. Yine porselen takım ailesi porselenleri gösterdik. Kaç tane cins saydık? Aşağı yorum düşersiniz. Ama cinsler bitmedi. Devam ediyoruz. Bizim sürünün en değerli hayvanlarının yanına gidiyoruz. Koşamolar. Koşamolar gerçekten hem değerliler hem de muazzam hayvanlar arkadaşlar. Koşamo deyip geçmeyin. Hem zor üretime sahip hem de aşırı pahalı oldukları için de herkes tarafından bakılamayan hayvan ırk. Şu an yumurtaları da makinede bu hayvanların. Bakalım nasip olacak mı? Bekleyeceğiz, göreceğiz tabi ama civciv alabilirsem şu gördüğünüz serama horozumuzdan çok güzel bir kırma, koşama kırması, serama karışımlı bir civciv elde edebiliriz diye umut ediyoruz. Yumurtalarını attık, bekliyoruz. Çiftleşirken birkaç kez gördük. Umarım yumurtalar doludur diye umut ediyoruz. Koşamaları da gösterdikten sonra dünyanın en küçük hayvanlarının yanına gidelim. Biraz çok fazla konuşacağım. Çok ceveze adamım ben arkadaşlar. Ama artık Neydim artık kardeş? <laughs> Alıştı sizde değil mi? Harikalar Diyarı da böyle. Bu serimiz güzel bir seri benim için. Bütün hayvanları sizlerle paylaşıyorum. Sürümdeki bütün hayvanlarımız. Evet, dünyanın en küçük hayvanları. Seramalar. Seramalar İspenc'in atası arkadaşlar, İspençlerin. Çok tatlı hayvan bunlar da. Gördüğünüz gibi tiplerine bakar mısınız? Dimdik yürüyorlar. Yalnız bunlarda sıkıntılı bir durum var. Mesela internette gördüğünüz aşırı derecede dik duranlar da Serama ırkı. Böyle tam dümdüz duruyor ya ayaklarında. Onları maalesef küçükken, daha civcivken ayaklarını birbirlerine yaklaştırarak bağlıyorlar ve onların o şekilde olmaları için onları biraz yandan yöreden eğip büyüyorlar. Anlayacağınız orijinallik ona bakarak olmuyor arkadaşlar. Nokta. <laughs> Kafesimizi kapatıyoruz. Neden bu kafesteler? Burası biraz daha sıcak oluyor diye kışın buraya aldık arkadaş. Gogo'mu göstermiyorum. Bir de Gogom var burada. Black Mottled Brahma var. Ama olsun. Burada köy tavuklarımız var. Karışık sürümüzden bir sürü hayvan var. Oturan boğayı göstereyim size. Bu Kızılderili ailesinden, çadırından güzel bir hayvanımız. Aslını yediğim seni. Gıttaran bak. Evet, son arka tarafa doğru gidiyoruz. Tavuk cinslerimizi böyle gezerken bayağı bir deşarj oldum. Konuşurken yoruluyorum. Ancak sizlere anlatırken zevk alıyorum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip aşağıdan böyle bildirimler açmayı lütfen unutmayın ve yorum düşün. Bu tarz videoları seviyorsanız böyle cins videolar gelecek. Bugünkü videomuz güzel ilerler. Burası da Panzer ve ailesinin arkadaşlar Light Brahma kafesimiz. Bu kafese çok fazla girmeyeceğim. Hayvanlarımıza şu ara biraz tedavi falan uyguluyoruz. O yüzden çok da rahatsız etmek istemiyorum. Dev Brahmalar. Burada da Emrah Başkanımın çok emeği vardır. Ona da buradan selamlar, saygılarımı gönderiyorum. Sağ olsun, var olsun. Brahma konusunda gerçekten zamanında bana çok yardımcı oldu. Light Brahma kanı Emrah Başkanımdan gelmektedir arkadaşlar. Canın yeren başkanım. <laughs> Sevirem seni. <laughs> Dadaş selamı da yolladık. Şimdi son hayvanlarımız Clean Neighbor'lar, torunun ailesinin yanına gidiyoruz. Uzun zamandır torunu ve ailesini merak eden arkadaşlara da güzel bir video olacak diye umut ediyorum. Arkadaş burada da torun ve ailesi var. Clean Neighbor takımımız. Clean Neighbor'lar mavi yumurta, yeşil yumurtacı olarak bilinen, aşırı derecede köy tavuklarına benzeyen ancak yumurta verimi bakımından, sağlık bakımından, tip ve hareket bakımından aşırı derecede doğal olan bu hayvanlarımız gerçekten de ismini ve <laughs> değerini hak ediyor. Seveni çok fazla. Köy hayatına hasta olan, hobi olarak mavi yumurta yemek isteyen arkadaşlar için Clean Neighbor'lar önerilir. Çünkü sağlık sistemleri, bağışıklık sistemleri bunların diğer mavici ırklara göre daha sağlam ve kaliteli arkadaşlar. Buradan da bunu söylemiş olalım ve bu mavici hayvanlarımızın yumurtaları da yine kümesim nokta com adresinden alırsınız. Haberiniz olsun.
Değerli kardeşlerim, bu kafesi de kapatıyorum. Bu kafesleri her sabah zaten açtığım oluyor. Güzel güzel dışarı çıkıyorlar ki zaten yeni bir seriye başlıyoruz. Vlog serisi. Artık Harikalar Diyarı'nda kısa kısa vloglar gelmeyecek. Güzel güzel vloglar gelecek inşallah. Haftalık olarak atmaya çalışacağım. Tek sıkıntımız arkadaşlar, bazen dediğim gibi zorlanabiliyoruz. Şimdi iki kanal falan gidiyorum şu an. Seslendirme yaptığım bir kanal var. Bayağı bir kütüphane oluşturuyorum sizler için, bilgi kütüphanesi. Ondan sonra burada bir de Harikalar Diyarı ile ilgileniyoruz. Bayağı bir sıkıntılıyız yani. O yüzden şu emeklerimizi karşılayarak bir tane like atsanız bana yeter. Başka bir şey istemiyorum. Değerli kardeşlerim, seviyorum sizleri. Canınızı gırtlarım. İnşallah farklı videoda yine görüşeceğiz. Bugün sizlere bütün sürümündeki, sürümdeki bütün cins tavukları, ırk tavukları gösterdim. Umarım mutlu olun, umarım sevmişsiniz. Aşağı kaç tane ırkımız varsa yorum düşmeyi unutmayın. Belki arada unuttuğum bir cins varsa onu da aşağıya yazabilirsiniz. Kendinize mekken bakın. Kimseye bulaşmayın. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.